Gaziantep'te inşaatı tamamlanan yeni valilik binası Mayıs ayının ilk haftasında hizmet vermeye başlayacak. Gaziantep'te toplamda yirmi yedi dönümlük bir arazi üzerine inşa edilen ve on altı bin beş yüz metrekarelik kapalı alana sahip olan yeni valilik binası, modern mimarisi ve açık ofis tasarımıyla dikkat çekiyor. Yeni valilik binasında valilik makamı başta olmak üzere vali yardımcıları, yazı işleri müdürlüğü, hukuk birimleri ve diğer çeşitli birimler yer alacak. Yetkililer taşınma sürecinin kısa sürede tamamlanacağını ve yeni binada tüm hizmetlerin kesintisiz olarak sunulacağını belirtti. Yeni valilik binası ile ilgili bilgi veren Vali Yardımcısı Murat Akyüz, "Yeni valilik binamız inşallah Mayıs ayının ilk haftası itibarıyla valiliğimizin çeşitli birimlerinin taşınmasıyla birlikte hizmet vermeye başlayacaktır." dedi.
Yeni valilik binamız inşallah Mayıs ayının ilk haftası itibariyle valiliğimizin çeşitli birimlerinin taşınmasıyla beraber hizmet vermeye başlayacağız. Toplamda yirmi yedi dönümlük bir arazide on altı bin beş yüz metrekarelik bir inşaat alanında valilik makamımız, vali yardımcılarımız, yazı işlerimiz, hukuk birimlerimiz ve valiliğin diğer muhtelif birimleriyle beraber inşallah Mayıs ayı itibariyle hizmet vermeye başlayacağız. Ağustos iki bin yirmi iki yılında e, iş sözleşmesi imzalandı. Yaklaşık iki buçuk yıllık bir süreçten sonra, tabii bu süreç içerisinde yaşadığımız e, altı Şubat depreminde hesapladığımızda aslında normal bir süre içerisinde e, çok şükür e, binamızın inşaatı tamamlanacak ve e, dediğim gibi Gaziantep'li vatandaşlarımızın hizmetine sunmuş olacağız. Modern, daha yenilikçi, yönetişim alanında daha uygun, vatandaşlara daha iyi hizmetler vereceğimiz ve genelde açık ofis tipinde dizayn edilmiş bir valilikteyiz. Ee, dediğim gibi mimariden ziyade içinde çalışan personellerimizle, e, bizler de dahil olmak üzere hepimiz Gaziantep'lilere en iyi şekilde hizmet vermek için elimizden geleni göstermeye gayret edeceğiz. E, muhakkak trafikle ilgili değil de otoparkla ilgili bir sıkıntı olacağını öngördük ama onunla ilgili de tedbirlerimizi aldık. İnşallah vatandaşlarımız geldiğinde herhangi bir sıkıntı yaşamayacaktır. Ayrıca tramvay hattı noktasına da yakın olması hasebiyle ben açıkçası ulaşım ve otopark konusunda bir sıkıntı yaşayacağımızı düşünmüyorum. E, maliyetle ilgili de rakam vermeden şöyle ifade edebilirim. Bugünün koşullarında zikrettiğimizde çok düşük bir meblağda kalacak bir ücrette burayı mal etmiş durumdayız.